Bugün sizlere sokak kavgaları serisinden yine devam ediyoruz. Muay Thai hakkında bilgiler paylaşacağız.
Bu işler kolay olmuyor. Can yakmadan
Göğsüyle aynı anda.
Selamlar arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir içerikle karşınızdayız. Bugün sizlere sokak kavgaları serisinden yine devam ediyoruz. Muay Thai hakkında bilgiler paylaşacağız. Uzun araştırmalarım sonucunda ben de sokakta en güvenilir dövüş tekniği nedir diye araştırdığımda Muay Thai'nin gerçekten işe yaradığını gördüm. Bazı videolarda denediğimiz tekniklerle bugün Ahmet Hocam ve Tunç Hoca beraber eşliğinde bunlarla ilgili size örnekler vereceğiz. Ben kendilerinden şöyle bir ricada bulundum. Kendileri uzun yıllardır bu arada Tayland'a gidip kamp yapıyorlar, eğitim alıyorlar ve Tunç abi kaç yıldır yapıyorsun Muay Thai'yi?
yedi yıldır yapıyorum. üç senede Tayland'a gittim ama bir ay bir ay. Yani üç ay kampta kaldım.
üç ay kamp, yani az buz değil.
Hocamızla dört senedir beraber çalışıyoruz. Sağ olsun, emeği çok.
dört yıldır beraberler. Ben de beş aydır mı yapıyorum?
Sen yapıyorsun da ama sen bayağı bir beş sene yapmış gibisin.
Eyvallah abi, çok sağ ol.
Yok, şaka değil.
Allah razı olsun.
Vallahi.
Ya ben de inanın uzun yıllar fitness'la uğraşınca artık bir yılma noktasına geldim. Çünkü e, fiziğime güveniyorum. Güzel bir fiziğim olduğunu düşünüyorum ben de her zaman olduğu gibi. Ama sıkıldım. Belli bir aşama görüntüden ibaret olduğunu gördüm. E, birkaç sokak dövüşüne denk geldiğimde gerçekten bunun güzel bir fiziğin sadece sokakta işe yaramadığını gördüm. Amacımız burada kavgaya teşvik etmek değil tabii ki ama savunma sporları, sporları deyince e, iş fizikten bitmiyor. Teknik, hız, kondisyon, çeviklik işin içine giriyor.
Mesela ben elli bir kilo bir kızdan dayak yedim Tayland'da.
elli beş
elli bir kilo. Yani şu kadar da <laughs> ağzıma sıçtı yani.
Tayland'da mıydı?
Tayland. Çinliydi, Tayland'da yedim.
O zaman ben çok heyecanlı soruyorum. İlk teknemiz ne? Bana gösterin abi. İlk teknik. Ben seni huylamaya geldim. Mekan.
Mesela diyelim ki arkadaşlar bir, karşı tarafta eğer biri bize saldırmayı düşünüyorsa veyahut da ona e, şöyle ilk başta yapacağımız nedir? Mesafe. Ondan sonra guard'tır, ondan sonra duruş tekniğidir. Duruş tekniğimiz her zaman bu şekildir. Yani eğer gerçekten sol alttaysa, sağ guard'taysa sağ ayağımız arkada, sol ayağımız önde olacak şekilde yan duruyoruz. Diyelim ki arkadaş e, bize saldırmak istedi. Nasıl saldırır? Kafaya yumruk veya elinde bir sopayla geldi. Mesela Burak kardeşim de şöyle bir yandan bir yumruk atmasın.
Ya önce bir giriş giriş şeyi var. Mesela bizim Türkiye'de ben hep örnek olarak veriyorum da böyle sokağa genelde böyle yapanları gülüyorlar hatta.
Adam
Sen ne yapıyorsun lan falan diyorlar.
aynen.
Adam ya itiyor ya seni bırakın lan benim moduna giriyor.
Mesela diyelim ki Burak kardeşimiz geldi, bir göğüs hareketiyle bizi itmek istedi. Biz buna ne yapabiliriz? Mesela geldi, buraya gel Burak kardeşim. Buradan ittiğimiz zaman tam şuradan bizi sallayabiliriz yani.
<laughs> Nasıl?
Bu şekilde.
Bir dakika.
Evet. Mesela bir daha gelelim.
Real time'da önce bir yavaş göstereceğim.
Bak burada geldi, tamam mı?
Vurdun.
Evet, zaten bunu zaten çektiğim zaman bam, bunu buradan geçirebiliyorsun dirseği. Yani bu bir kombinasyon isteyen bir çalışma. Bunu çok tekrar yapmanız lazım ki sokakta işe yarasın arkadaşlar. Öyle sonra gidip iki tekme atıp bir dize atma olmuyor bu işler. Onu da size söyleyeyim. Çok uğraş isteyen, yıllar isteyen, öğrenmeye doyamayan bir spor dalıdır Muay Thai.
Bunu hızlandırılmış yapalım mı?
Dediğim gibi.
Geliyorum.
Evet, evet geldi mesela geldi. Şak şak.
Vicdanlı ol biraz.
E, gerçeğini yansıtmamız lazım arkadaşlar, kusura bakmayın. <laughs> Bu işler kolay olmuyor. Can yakmadan can. <laughs> Can yanmadan can alamıyorsun. Diyelim ki Burak kardeşimiz bize hani antrenmanlarda bir kaç teknik öğrenmiş diyelim. Hani bize gelecek bir artistlik yapacak.
Ya genelde öyle. Ben bir ay iki ay yapmışım.
Kendisi bir fighter değil ama aslında bir fighter olarak kendini görüyordur.
Bir ay iki ay yapmışım antrenman. Evet.
Aynen. Evet, mesela.
Mesela ben bir iki aydır yapan biri olarak sana bir tekme atmak istiyorum.
Evet, şu pardon, evet, orta mesela geldi.
Orta tekme atıyorum.
Yok. Adamı direkt dolaptan kardeşim gerçekten.
Arkadaşlar, e, şunu da söyleyelim.
Merhaba arkadaşlar.
Şu an sadece e, karşı tarafı etkisiz hale getirmek için yaptığımız ufak teknikler bunlar.
Hoş geldin.
Ben iyiyim, ben iyiyim.
Mesela diyelim ki Burak arkadaşımız sağ eliyle benim yakamdan tutmak isteyecek burada. Yo yo. Evet, evet, tutmaya çalışacağım.
Tutacağım, tutuyorum tamam.
Şak!
<laughs> Vurdu vallahi vurdu.
Değdi ama yapacak bir şey yok. <laughs> Tam gerçek bir video çekiyoruz arkadaşlar, onu da size söyleyeyim.
Kızardı mı?
Evet, evet.
Abi benim üstümde göster bari.
Oo.
Adam abartma yani sabahtan beri.
Bir şey olmaz, ne olacak?
Evet, mesela diyelim ki Burak arkadaşım.
Sen ne yaptın abi? <laughs> Farkına varamadım.
Abi inan ee, eğer bir video çekiyorsak gerçeği yansıtması için gerçek yapmamız lazım.
Ama abi.
Ama kontrolü yapıyoruz. Yani ne yapıyoruz burada? Karşı tarafa etkisiz getiriyoruz. Şu gördüğünüz gibi. Yani vuruyoruz, etkisiz hale geliyor ama tekrar kalkıp sağlıklı bir şekilde ayakları üstünde durup yürüyebiliyor şu an Burak kardeşimiz.
Hocam genelde e, sokakta kavga <laughs> Hocam genelde ama sokakta kavga ettiğimizde sen de şahit olduğun için kot pantolon falan oluyor.
Diyorum
Yani öyle çok fazla tekme, high kick falan girmez.
Evet.
ben ona kat ben ona katılıyorum işte abi.
Esas bir şey de e, tek boks, genelde boks yapıyorlar.
Bence hani sokakta boks ve dirsek hani sokak için.
Dirsek ve elbow ve şey değil mi?
Çünkü çok fazla hani bu şortla değiliz, vücut ısınmamış yani kotluyken en fazla benim şahsi görüşüm kesinlikle hani profesyonel yorum değil. Hani uzak mesafe en fazla yapacağı kısa mesafeden Vurmak. O zaten vurduğu zaman yürüyemeyince abicim elinde bir sürü avantaj geçiyor.
Mesela
Kodlu yüksek tekmeden ziyade hocam mesela gösterebilirsin. Hani ben geliyorum.
Mesela mesela diyelim ki Türkçe arkadaşımız mesela adam yürüyemiyor.
Sen ondan sert vurabilirsin abicim. Ben geldim abi. Ha.
Sağ ayağını atıyor, adam aa, buradan low kick'i çarpıyoruz.
Geldim.
Mesela diyelim ki low kick'i çarptık bundan sonra. Buradan low kick'i çarptıktan sonra bu ayağımızı buraya koyuyoruz, tamam mı?
Zaten bunu tutamıyor adam.
Adam zaten mesela diyelim ki bir daha alalım.
Gitti mesela <laughs> yani.
Mesela buradan low kick vurduk ya. Vurduktan sonra e, diyelim ki arkadaşımız güçlüdür. Yani ayakta hala durabiliyor. Ne yaparsın? Geri çekildiğinde mesela tamam mı? Buradan bam! Bir push kick sokabilirsiniz mide karın boşluğuna, diyafram bölgesine. Bir de arkadaşlar diyelim ki push kick vurduğunuz zaman şu diyafram bölgesi burasıdır. Yani dövüş teknikleriyle uğraşan gerçekten bir fighter ee, hiç diyafram bölgesinin akciğer, karaciğer ne olduğuna bakmaz, ezber olarak bulur orayı. Diyelim ki ben sadece göstereceğim, vurmayacağım. Buradan bam çaktığımız zaman, ama önemli olan burada neresi? Kalça arkadaşlar. Vurduğumuz zaman bam şu kalçayı burada bam şey yapmamız lazım. Bam. İkinci push kick'i daha göstereceğim. Burada hafif şuraya bam çaktığın zaman rakip çöküyor ister istemez. Yani burada istediğiniz gibi bir aparkat veya bir dirsek. Mesela diyelim ki hafif burada çöktü. Evet, hop.
Bu da, bu da Burak kardeşim için. <laughs>
Demek ki arkadaşlar göstermelik yapmayacağız.
Gerçek vuracak.
Bunu anlamış olduk. Dost tuzağına düşerek dostun da olsa güvenmeyeceksin.
Sabahtan beri adamın ağzına sıçtım be.
Evet. E,
abi ben bir şeye şahit oldum. Umut Hoca ile video çekerken e, zaten diyafram kısmına eğer bir fighter değilse adam buradan yiyeceği bir push kickle bile kesiyor.
Şu bile etkiliyor mesela.
Ben habersiz vurduğum bir şey.
Bak az önce yaptığım bile boşlukta ya. Habersiz ister istemez gidiyor.
Aynen öyle. Ya push kick ya da ya da direkt bir içeri bir sert bir e, girişle işi değiştirebiliyorsun.
Sert vuralım. Evet.
Ben geçen bir oğlum başıma olay geldi, iki kişiydi. E, vallahi o tekniği Umut abiden gördüm ya, öğrendim. Adam terbiyesiz bir teklifte bulundu bana. Öyle şey değil yani, <laughs> anlamda değil. Anlamda değil.
Ahlaksız teklifte bulundu.
<laughs> Aynen. Ya ya bir dalaştık.
İşte işinle alakalı.
İşinde dalaştık adamla. Abi baktım iki kişi, üç uğraşmak istemedim. Direkt diyaframına bir tane indirdim. Yemin ederim adam tek yaptı şu. Iıı dedi, çöktü.
Aynen.
Öbürüne döndüm direkt, gel dedim diye. Öbürü zaten onu öyle yerde görünce elini havaya kaldırdı.
Aynen.
Abi yok tamam abi. Abi tamam dedi bak. Vallahi direkt.
Bir tane de ona vursaydım.
Ya ya ya. Ey. <laughs> Bunu yaptım. Biz kaç teknik gösterdik şimdi? Yani sokak dövüşünde birinci etken hareketlerden bazıları da arkadaşlar genelde burun buruna geldiğinde hep bu mesafede insanlar Türk milleti konuştuğu için e, ilk hata benim yaptığımı varsayacağım şu an sana.
evet. Aynen.
Bir tane sağ, sağ direkt atacağım.
Buradan geldiği zaman arkadaşlar şuradan elimizi başımızın arkasına koyacak şekilde korumak maksadıyla arkadaşlar.
Buraya bir parantez açabilir miyim hocam?
Evet.
E, e, şeyde Kafeste ya da e, dövüş şeyinde normalde böyle dövüş guard alıyorlar ama sokakta şu şekilde guard alıyorsun değil mi?
Evet.
Hep bu.
Mesela Muay Thai gardı zaten
Hayır, şu gardı değil de hani
Bu. Ha.
bokstan daha yüksek.
adamın karşı rakibin diyelim ki e, sokakta karşılaştığın bir kişinin elinde sopa da olabilir. Sadece kulak üstüne, kulak üstü, çene
Ve çene.
Çene, kulak, omuz.
ve e, başın arka tarafına darbe gelmeyecek şekilde, yani bu şekilde, evet.
Kafa arkası. Şu değil mi?
Mesela diyelim ki yok,
Açayım.
Çok açık.
e, hani e, karşı atak yaptığı zaman buradan çok yakın mesafedeyiz.
Aha. Yani yumruk gelirken yani kısa, daha kısa.
Adam geliyor. Hop. Adam zıplayarak geliyor mesela, geliyorsun. Bam, şuradan arkadaşlar bam.
Hiçbir şansı yok. Direkt
Anlatabiliyor muyum?
Bir dakika, yani bunu attığımda zaten girmiyor içeri, baksana.
Mesela bak şap burada bakın. Arka rakibim burada zaten. Bakın el burada. Buradan zaten arkadaşlar ne yapıyoruz? Kalça ve arka bacakla.
vurma ama sakın.
Gördün mü? Ondan sonra buradan kalçayı çevirerek bam.
Aynen.
Arkadaşlar yani
Hiçbir şansı yok.
Aynen de bu olur yani.
burada zaten
Hiç hiç hiç.
Tek vuruş.
tek vuruş arkadaşlar.
Tek vuruş. Kısa mesafede zaten hani adam geldi at.
Ee,
Direkt bir sürü kombinasyonu var.
bir sürü kombinasyonlar var. Burak arkadaşımız diz atmayı biliyor diyelim. Ha, bize bir dizden saldırmak istedi. Mesela buradan gelip dizden saldırmaya çalıştığı zaman yani sizin şöyle burada e, bir baskı uygulayarak, tamam mı? Mesela baskı uygulayarak, tamam mı? Şuradan ayağını ne yaparsınız?
Kendine bak.
Buradan şu sol ayağımız önde olduğu için, tamam mı? Arkadaşı buradan sarar. Yani ama elini, ayağını bırakmıyorsunuz arkadaşlar. Buradan istediğiniz yere gördüğünüz gibi pozisyon her şeye müsait.
<laughs>
Ee, teknik olarak yani mideye, işte kasıklarına, eğer gerçekten birden fazla kişiyle dövüşüyorsanız, bunun ayağa kalkmasını istemiyorsanız, yani buradan şu şekil veya işte
Abi zaten normalde beton olduğu için adam şu şekilde düştüğünde bile dirseği,
Aynen.
düştüğünde sarsılacak yani o şekilde yani.
kafası sarsılıyor gerçekten. Yani ben şurada bile ciddi oranda sıcak olmasına rağmen vücudum sarsılıyorum.
Abi iç organların şey yapıyor. Aynı hocanın.
Abi Tunç abinin üzerinde gösterir misin nasıl sağ sağ?
Hayır. Mesela attı o hocanın göğsü ayrı teknikle. Göğsünden tutuyorsun mesela. Tamam. Bunu normal yani tutamazsan daha güçsüz mesela.
Aynen.
Ben hocadan daha güçsüz.
Senin en işin sırrı göğüse bastırmak.
Abi aynı anda. Mesela geldi böyle artık iş güreşe de dönüyor yakın.
Aynen.
Adam diz atmak istedi. Bir tane hafif dizi yiyorsun. Bunu buradan destek al şu göğsüyle aynı anda hani vücutla birlikte itiyorsun.
Aynen.
Buna amaç zaten hani bu düşme değil.
Aynen.
Dediğin gibi serte düşünce iç organların yer değiştiriyor. Sen daha iyi biliyorsun. Tutup böyle vurunca bildiğin iç organın yer değiştiriyor. Hiçbir şansı kalmıyor. Bir de yerde işte.
Senin o zaman ikinize de ayrı ayrı soruyorum. Sen gerçekten sokakta biriyle başın belaya girdiğinde tek vuruşla indirmek istiyorsun. Ne yaparsın peki? Tek bir vuruş hakkın var.
Ben ama o tamamen şans dediğin gibi bir kere mesafeyi koru.
Attığı yumruk mu mesela?
Geldim mesela, aynen.
Dediğin gibi yumruk atmazsa hem daha mantıklı. Ben bence mideye vururum. Kendi şahsım. Uzak mesafe mideye vururum, hem yüzüne bir şey olmaz. Ama iyice geldi. Kesinlikle bu.
Dirsek.
Dirsek, yakın mesafe.
Mesela geliyorum sana.
Ama bir de dediğim gibi sokakta abi çok uzun atıyorlar. At mesela. Yani klasik bunu hep koruyorsun ya. Hep şey, ondan sonra serbestsin işte. Eline bir sürü. Kafana tamamen o anki senin fantazin geliyor. Bunu vur, bunu vur, tekrar vur, alta vur. Adamı nasıl dövmek istiyorsan döv. Çünkü yukarıdan geliyor. Ama karşı tarafta biliyorsa sıkıntı. Ama daha seri bir daha genellikle gerçekten bak elli tane kavga buradan adam atıyor.
Çünkü sen ondan daha seri içeri girebiliyorsun.
Zaten biraz biliyorsan şuradan atan hiçbir şey yapmana gerek yok.
Mesela aynen aynen.
Altına atarken bunu atıyorsun, bitti zaten.
Doğru. Direkt
Şaka değil yani gerçekten. Bir de çıplak el buruna yediğin zaman göz altın şişiyor.
Mesela şöyle,
Anında zaten göremiyorsun.
daha demin bana geldiği gibi.
Göremeyince de dayak yiyorsun.
evet. Mesela diyelim ki biz Burak arkadaşla e, beraber
Sen ne abi?
Merhaba Burak Yılmaz, hoş geldin.
mesela ben biliyorum ki Burak arkadaşım benimle kavga etmeye geliyor. Birden fazla veyahut da bir kişi fark etmiyor. Ama biliyorum ki hani görünüş olarak gerçekten fit, kaslı bir arkadaşımız. İşi şansa bırakmak istemiyorsanız ne yapacaksınız arkadaşlar? Yani e, yapacağınız tek şey, hani belki yumruk da olabilir, tekme de olabilir. E, tabii sivil hayatta e, kot veyahut da şort da giymiş olabiliriz. Onun için ne yapacağız arkadaşlar? Hiç gerek yok artistliğe. Yani hiç fazla e, şeye girmeyeceğiz. Artistlik hareketlere girmeden arkadaşlarımız. Yani buradan mesela Burak kardeşimize yumruk
Niye yapmadın bana ya? Benim suçum değil.
Suçun abi şu an <laughs> yapacak bir şey yok. Gerçekten arkadaşlar, bunlar sadece ufak teknikler, yani sadece izlemenize e, izlemeniz için yaptığımız kısa bir çekimdir arkadaşlar. Ama gerçekten daha çok tehlikeli, daha çok böyle knockout, yani ölümcül teknikler de vardır ama bu sadece tatami minderi yerin olduğundan dolayı Burak arkadaşımızı gördüğünüz gibi şu an kendine gelmeye çalışıyor.
Yaşıyorum.
Burak arkadaşımızın ağzına sıçtığına göre son
Yaşıyorum.
Evet.
videosu zaten.
Abi.
Tamam.
Öncelikle şunu belirtmek istiyorum.
Ciğerini sök.
Ben bunlara alışkınım ama e, gerçekten bunu herkesin üzerine uygulamayın. Yani çok sert teknikler. Başta söylediğimiz gibi Muay Thai zaten başlı başına sert bir savunma sporu. Tamamen diz, dirsek, kavaldan oluşan, yani kemik kemiğe tokuşturduğum bir spor dalı. Ee, Uzak Doğu'da bunu çıplak ellerle yapıyorlar. Çok e, aynen.
Yağlı urganla yapıyorlar bunları.
E, yani bu dövüş sporlarının en sert spor dallarından biri. E, minimal zarar verebileceğiniz teknikleri seçmeye çalışın ama bunlar gerçekler, yapabileceğin teknikler. O yüzden <laughs>
Au!
İçimden kaldı. Vallahi daha sert duracaktım da. Daha sert duracaktım da yapamadım.
Ama burada Burak arkadaşımızın yanlış el kullanmasından dolayı çünkü e, evet, aynen, sağ ol, teşekkürler.
Ondan dolayı vurmadım. Neyse ben kıyamadım. Ben kıyamadım.
Ama piçliği ben yaptım. Bu dedim ama gel sen
Vurun ya.
Evet.
Bunları sakın bazı kişi arkadaşlarınız üzerine denemeyin. Ee, bol pratik gerektiren egzersizler bunlar yap, yani uygulayabilmeniz için yüzlerce tekrar yapıyorsun bunun bir tanesini öğrenebilmen için.
Aynen, çok pratik, çok.
Bol bol pratik yapacaksın. Yavaş yavaş. E, ne diyorduk biz buna? Model şeklinde yavaş yavaş uygulayarak daha sonra hızlandırabilirsiniz uygun bir zemin platformunda. Ee, umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Bu ve buna benzer daha çok video görmek istiyorsanız kanalımıza abone olarak videolarımıza like atmayı unutmayınız. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bu arada Tunç hocamın ve Ahmet hocamın Instagram hesabını aşağıda belirteceğiz.
Biz teşekkür ediyoruz.
Onları da takip edebilirsiniz Instagram hesabından.
Sağ olasın.
Teşekkür ediyorum hocam.
Ben teşekkür ederim Burak Hocam.
Çok sağ olun.
Sağ olun.
Kapunka.
Kapın kap.
Görüşürüz.